Kadın genital estetik operasyonları içinde en sık yapılan, Türkiye'de ve dünyada en sık tercih edilen operasyon labioplasti, yani iç dudakların kısaltılması, estetik olarak düzgün bir hale getirilmesi. Yalnızca bir estetik operasyon değil labioplasti, aynı zamanda fonksiyonel bir takım yararlar da sağlıyor. Hijyenik olarak o bölgenin daha kuru olması, ıslak ve nemli olmaması, sık vajinal enfeksiyonlardan bu şekilde kaçınılabiliyor. Aynı zamanda ilişkiye bağlı ağrı problemleri, aynı zamanda çiftin kendisinde özgüven problemleri gibi bir takım psikolojik sebeplerinde çözümü haline gelebiliyor. Labioplasti genelde klinik ortamında 45 dakika ile 1 saat arasında süren bir operasyon. İyi bir şekilde, düzgün bir şekilde yapıldığı zaman gerçekten son derece olumlu, hem medikal hem hijyenik hem de seksüel etkilere sahip. Cinsel hazzı, duyarlılığı asla azaltmadığı gibi ilişkideki konsantrasyonu arttırdığı için, kişilerde özgüveni arttırdığı için cinsel hazzı da daha da arttırıyor. Labioplasti özellikle son yıllarda daha fazla artış trendine girmiş durumda. Bütün Amerika ve Türkiye verileri de bunu destekliyor. Özellikle medikal ve psikolojik sorun yaşayan hastalara mutlaka önerilmesi gereken operasyonlar arasında olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.